Siz de bu bayram Tohum Otizm Vakfı'na yapacağınız bağışlarla otizmli çocuklara eğitim fırsatı tanıyın.
Sen korkma, yeniden doğar güneş.
Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, Ramazan Bayramı öncesinde şehit aileleri ve gazileri ziyaret etti. Tugay, gazilere minnetlerini sunarken desteklerin artarak süreceğini vurguladı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın ilk durağı Muharip Gaziler Derneği Karşıyaka Şubesi oldu. Tugay burada dernek yönetimiyle bir araya gelerek bayramlarını kutladı. Burası benim için özel bir yer diyen Tugay, gazilerle daha sık buluşmak istediğini belirtti.
Ben böyle zamanlarda işte sizler gibi manevi destek aldığım insanların varlığından çok güç alıyorum.
Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği'nde de bayram ziyaretine devam eden Başkan Tugay, vatanımızın size minnet borcu çok büyük ifadelerini kullandı. Ziyaretlerin son durağı, babasının da üyesi olduğu Muharip Gaziler Derneği İzmir Şubesi oldu. Burada Kore gazilerinin ihtiyaçlarını tek tek karşılayacaklarını söyleyen Tugay'a dernek tarafından kalpak, kravat ve kravat iğnesi hediye edildi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Ramazan Bayramı öncesinde yirmi üç ibadethane bakım, ibadethanede bakım ve onarım çalışmaları gerçekleştirdi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Ramazan Bayramı öncesinde il genelinde yirmi iki cami ve bir mescitte bakım, onarım ve temizlik çalışması gerçekleştirdi.
Camilerimizin temizlikleri, bakımları yapılmaktadır. Ayrıca bayram öncesi olduğu için mezarlıklarımızın da bakımları, temizlikleri yapılmaktadır.
Ekipler cami içlerini özel makinelerle temizlerken kapı, pencere, ayakkabılıklar, mihrap, kürsü ve minberde detaylı hijyen çalışması yaptı. Ayrıca elektrik ve su tesisatlarında onarımlar gerçekleştirildi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek ve Daire Başkanı olarak çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Kırsal alanda camilerimizin bakım, onarım, tamirat, boya işlerine de hız kesmeden devam etmekteyiz.
Bazı camilerde ise talepler doğrultusunda boya ve badana işlemleri uygulandı. Büyükşehir Belediyesi yetkilileri vatandaşların daha temiz ve hijyenik bir ortamda ibadet edebilmesi için çalışmalarını tamamladıklarını belirtti.
Denizli'nin Çameli Belediyesi iftar programı düzenledi. İftarda birlik ve dayanışma vurgusu yapıldı.
Denizli'nin Çameli ilçesinde belediye tarafından düzenlenen iftar yemeğinde vatandaşlar bir araya geldi. Programa katılan AK Parti Denizli İl Başkanı Muhammed Subaşıoğlu, Çameli Belediyesi'nin her gün otuz bir mahallede ihtiyaç sahiplerine yemek ulaştırdığını belirterek Başkan Cengiz Arslan'ı tebrik etti.
İftar yemeğinde konuşan Başkan Cengiz Arslan, Ramazan Bayramı'nda sevdiklerinizle şeker tadında güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum dedi.
Ben şimdiden Ramazan Bayramı'nı, bütün Müslümanların Ramazan Bayramı'nı inşallah kutluyorum. İnşallah kazasız, belasız, güzel bir bayram tadında bir bayramı geçirmesini kendilerinden arzu ediyorum.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Ramazan boyunca dört yüz binden fazla vatandaşı iftar sofralarında buluşturdu ve Başkan Ahmet Akın'ın öncülüğünde bayramı huzur içinde geçirmek için tüm hazırlıklarını tamamladı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Ramazan boyunca düzenlediği iftar sofralarında dört yüz binden fazla vatandaşı bir araya getirdi. Başkan Ahmet Akın'ın öncülüğünde sosyal yardımlar arttırılırken iftar tırıyla her gün binlerce kişiye sıcak yemek ulaştırıldı. Bayram öncesi mezarlıklar temizlenerek ziyaretlere hazır hale getirildi. Zabıta ekipleri halk sağlığını korumak amacıyla fırın, pazar ve marketlerde denetimlerini arttırdı. Camiler sıcak su ve özel solüsyonlarla dezenfekte edilerek gül suyuyla yıkandı. Büyükşehir Belediyesi bayram süresince yoğun kullanılacak toplu taşıma araçlarını detaylı şekilde temizleyerek ilaçlama çalışmaları gerçekleştirdi. altmış yaş üzeri engelli ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara gıda kolileri dağıtıldı. Çocuklara kıyafet desteği sağlanırken bayram öncesinde miniklere ayakkabıları ulaştırıldı. BASKİ ve belediye ekipleri vatandaşların bayramı sorunsuz geçirmesi için kesintisiz hizmet verecek. Yakın Çözüm Çağrı Merkezi bayram boyunca halkın taleplerini karşılamak için açık olacak.
Kemalpaşa Belediye Başkanı Mehmet Türkmen, Ramazan Bayramı öncesi belediye çalışanlarıyla bayramlaştı.
Kemalpaşa Belediyesi yaklaşan Ramazan Bayramı dolayısıyla belediye personelinin katılımıyla geleneksel bayramlaşma törenini gerçekleştirdi. Belediye binasında düzenlenen törende Belediye Başkanı Mehmet Türkmen tüm çalışanlarla bayramlaşarak birlik ve beraberlik mesajı verdi. Başkan Mehmet Türkmen yaptığı konuşmada belediye personelinin özverili çalışmalarına vurgu yaparak belediyemizin hizmetlerinin aksamadan devam etmesi için her birinizin gösterdiği gayret ve fedakarlık için teşekkür ediyorum dedi.
Ben şimdiden bütün arkadaşlarımızın bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenizle iyi bir bayram geçirmenizi dilerim.
Öte yandan Ramazan Bayramı nedeniyle kamu çalışanları için dokuz günlük resmi tatil ilan edilirken Kemalpaşa Belediyesi'nde bazı birimlerde görevli personeller vatandaşların bayram sürecinde herhangi bir aksaklık yaşamaması adına çalışmalarını sürdürecek.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.